Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Arduino'da şöyle bir voltaj ölçer sistemi yaptım. Şöyle elimde iki tane pil var arkadaşlar. Ee, bu bitik pilimiz. Ee, bunlar bir buçuk voltluk ya. Bunların bir buçuk volttan artık e, sıfır doksandan aşağısı çalışmayan pil olarak geçiyor. Bu da çalışan pilimiz arkadaşlar. İşte öyle. Ee, şimdi elimizde şöyle bir sistemimiz var hocam. Burada O L E D ekranımız var. Şu anda Arduino'dan gelen gerilimle falan, ölçümle falan bir şeyleri ölçüyor. Şu an ne ölçtüğü hakkında hiçbir bilgim yok. Ee, şimdi şurada O L E D ekranımız var. Klasik. Bir tane de A sıfırdan, e, kablo aldık. Bir tane de G N D'den aldık. A sıfıra pilin artı ucunu, G N D'den de pilin eksi ucunu değdiriyoruz. Şimdi mesela şu ikisini bir değdirelim. Ne olacak bakalım. Şu değdirelim. Şu anda bakın hiçbir şey ölçmüyor görmüş olduğunuz gibi. Şu anda hiçbir şey yok. Şimdi pilimizi alalım. Ama şimdi pilimizin, e, şöyle buna eksi ucunu, buna da artı ucunu değdiriyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle göster. Evet, şu anda sıfır yetmiş sekiz. Dediğim gibi arkadaşlar bitik durumda bu pil. Şu anda, e, bunu gösterelim bakın. Değişken değerler üretiyor da. Şöyle. Bunu taktığımızda arkadaşlar çalışmayacak. Ee, bir de bu dolu pilimizi gösterelim. Buna eksi, pardon, buna bu artı tarafı tutabilirsem. Bu da eksi tarafı değil, tam tersi. Pardon. Lan elimden kayıyor. Heh. Evet, buna da bu şekilde koyduğumuzda ters mi koyduk? Evet, ters koymuşuz. Bakın arkadaşlar, bunda da daha yüksek voltaj veriyor. bir kırk bir otuz dokuz civarı. Zaten pilin toplamı bir elli. Bu pilin daha uzun ömrü var ama diğer pil dediğim gibi bitmiş. E, bu pilde daha sağlam değer aldık. Diğerinde çok oynak değerler vardı. bir otuz dokuz bir kırk arasında gidip geliyor. Bunu bir daha gösterelim. Bunu bir daha gösterelim. Bu kırmızı kablomuz eksi. Bu da artı olacak. Şu anda göstermiyor bunu mesela. Bu niye göstermiyor oğlum? Ters çevirelim. Evet, şimdi sıfır yetmiş altı. Şu anda daha doğru bir değer aldık. Evet. Biraz önce de ters bağlantı yaptık herhalde. sıfır yetmiş altı gösteriyor. sıfır yetmiş altı, sıfır yetmiş yedi. Ee, bu pil çalışmıyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu piller zaten sıfır doksanın altına düşünce çalışmıyorlar. Ee, umarım işinize yaramıştır. Bağlantıları bir daha göstereyim. Şöyle bir O L E D ekranımız var. Ee, O L E D ekran klasik bağlantı. V C C, G N D, S D A falan. Ee, ondan sonra pilin eksi kısmı G N D'ye gidiyor. Pilin artı kısmı da A sıfıra gidiyor. Bunu arkadaşlar e, yüzlük direnç falan koyarsanız dokuz voltluk pillere kadar ölçebilir. Arduino'nun e, şeyi beş volt olduğu için bu şeyde, projede en fazla beş volt ölçebiliyorsunuz. E, video bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.